Merhabalar sevgili akrep ve yükselen akrep burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnetu minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları e, direkt evrene postalamanızı istiyorum. Bu arada yeni gelen, aramıza yeni katılan arkadaşlarım olmuş. Sağ olun, var olun. Vermiş olduğunuz destek ve ilgilerden dolayı hepinize minnettarım. İyi ki varsınız ve iyi ki benimlesiniz. Gerçekten hepinizi hiç tanımıyorum ama çok seviyem de diyebilirim. Çünkü biz çok güzel bir aile olduk değil mi arkadaşlar? Yani YouTube'da çok güzel, çok samimi, candan bir aile olduk ve ben bunun e, farkına vardım. Çok güzel arkadaşlarım var. E, bana gerçekten çok değer veren arkadaşlarım var. Bu konudan dolayı hepinize minnettarım da diyebilirim. Yani gerçekten e, beni çok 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 mutlu ediyorsunuz sevgili akrepler. Bu sizin fincanınızın içi canlar, ucigerler. Sizler de benimle beraber görün sevgili akrepler. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenip ve kapattığım bir burç yorumudur. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi unutmayın. Sevgili akrepler, öncelikle e, geçen hafta belirttiğim gibi bu haftada dile getireyim. E, çok güzel bir e, çekilişim var. E, çekilişin şartları da var arkadaşlar. Kanala abone olmak, beğenmek, yorum yapmak, e, bu videoyu bir de üç kişiyle paylaşma şartı var. E, onun haricinde sevgili akrepler, kazanan arkadaşıma, yani bu hafta videolar bittikten sonra son bir burcum kaldı, balık burcu. Onu da yükledikten sonra çekiliş sona erecektir. Yeni haftanın videolarına başladığım zaman kazanan kişiyi açıklayacağım e, ve ona özel ücretsiz yıldızname bakacağım. Ben yıldızname diye adlandırdım. E, belki kahve olur, belki tarot destekli kahve olur, belki sadece tarot olur, bilemem. O kişinin isteğine bağlıdır. Evet, şimdi bu haftanın gündemine bakalım. Bu haftanın gündeminde öncelikle sevinçli bir bebek müjdesi. Bakın, bir bebek müjdesi. Bu yeni bir müjdedir. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, belki bu kişilerin e, bir tane ya da iki tane çocuğu var. Bu üçüncü çocuk. Ama yine de müjdeli bir haber diye size gelir. Çünkü e, bazı akrepler böyle ailesini genişletme konusunda çok kararlılar. Hani e, çocuklarım çok olsun, torunlarım çok olsun gibilerinden. Ve bu üçüncü bebeğe çok sevinirsiniz. Aşırı derecede sevinirsiniz de diyebilirim. Ve bu haberi telefonla bütün sevdiklerinize yayısınız. Bununla beraber e, belki bir mevlüt okutturabilirsiniz. E, bu haftaki gündeminizde bu var. Bu güzel eylem var diyebilirim sevgili akrepler.
Yanlışları ve ikilemi çok olan akrepler, bazı konularda çok cesaretsiz, bazı konularda çok çaresiz kalmışsınız. Özellikle e, geçmişten bugüne büyük bir aşk ama bu biten bir aşk, kalan bir aşk değil, devam eden bir aşk değil, biten bir aşk. Hala onun boşluğunu yaşıyorsunuz. Ve onun boşluğu e, sizin savaşınızı, mücadelenizi, özellikle azimle mücadelenizi bitirmiş. Ama şu an bununla ilgili bir telefon haberiniz var. Ee, hani bazen diyeyim ya, sen anlatırsan dostuna, dostun anlatır dostuna gibilerinden. Güzel bir telefon haberi geliyor. Bu telefon haberiyle sanki o kişinin de seni unutmadığı, senden başkasına bakamadığı, yol yürüyemediği, sadece seni istediği ve seninle olmak istediğini duyabilirsen. Bir şok yaşısınız. Değil mi? Ne kadar güzel bir şey. Yani düşünsene, beş yıl önce birlikteydik, bitti. Ee, ama hala ben onu unutmamışım, o beni unutmamış gibilerinden. Ne kadar güzel bir duygu değil mi? İşte gerçek aşk budur. Ve siz o boşluğu dolduruyorsunuz da diyebilirim. Bu hafta gündeminizde beklenen güzel telefonlar var ve bu telefonları da alacaksınız. Sıkıntı içerisinde olan, daralan, bunalan, ikilemde kalan sevgili akrepler, bununla alakalı bir ferahlığınız var. Özellikle tahammül bozukluğunuz kime varsa, yani kim sizi sinirlendirirse öncelikle o kişinin üstüne çarpı atıp hayatınızdan çıkartırsınız. Ve bakıyorsunuz ki ondan sonra dengeli ve verimli bir döneme girdiniz. Yani bu kişi e, sizi gerçekten çok ciddi problemlerin içerisine atdı ve bir çözüm yolu bulamadınız. Şimdi peş peşe yaşanan mucizelerle beraber özellikle e, eliniz kolunuz hangi konuda bağlıysa sanki bir anda yollarınız açılıyor da diyebilirim. Mücadeleye devam eden e, sevgili akrepler, bir e, enerji düşüklüğünüz varmış. E, şu an tamamlanma duygusunun içerisine girmişsiniz. Özellikle enerjinizi yükselteceksiniz. Bu konuda çok kararlısınız da diyebilirim. E, birilerini takiptesiniz ciddi boyutta. Çünkü yanlış yaptığını, yanlış işlere girdiğini, özellikle e, evli çiftlerde şöyle bir şey var. Sanki e, eşim kontrolsüz para harcı, sürekli bir arkadaş ortamı var. Evden çok dışarıya zaman ayrı gibilerinden. Acaba e, bunun yanı sıra bir aldatma, bir ihanet var mı diye bir, bir şeylere takiptesiniz. E, ve sonucunda bir şey bulamayacaksınız. Belki de sadece bir boş kuruntu yapmışsınız da diyebilirim. Önünde engelleri olan e, akrepler, artık kendi inancınıza göre yolculuk yapacaksınız. Özellikle içinizde bir sinsi his var. Sinsi. E, bu sinsi hisse dikkat edin. Sizi daha çok ikileme, daha çok karmaya götürebilir. Bu hissiyattan kurtulmanız gerekir. Onunla beraber bir amacınız var.
E, bu amacınıza ulaşmak için belki bir evdir, belki bir iş yeridir, belki ortaklaşa bir iştir, e, belki bir düğün dernek işidir, belki de e, alım satım işidir, bilmiyorum ama e, öncelikle bu amacınız için bir hedef belirleteceksiniz ve amacınıza ulaşacaksınız. Çok iyilik yapmışsınız. Bu akrepler var ya, ne kadar merhametlisiniz. Çok iyilik yapmışsınız. Ee, bunun karşılığında da tabii ki beklentiye girmişsiniz doğal olarak. Beklentiye girmişsiniz. Bazen e, bazı beklentileriniz karşılıksız kalmış. Bazı beklentileriniz sizi küçümsetmiş. E, bazı beklentileriniz de bir ödün sahibi olduğunuz, yani çok fedakarlık yaptım ama karşılığında bir ödün aldım diyebilirsiniz. Bakın. Onun haricinden uzun bir yol var. Ee, öncelikle bu yola gitmek için e, bir muradın var. Yani bu uzun yolun var. Gitmek için önünde bir muradın var. Öncelikle bu muradına ereceksin. Sonra bu uzun yola gideceksin. Bir kavuşma var sevgili akrepler. Bu e, bakın e, şöyle söyleyeyim. Bir asker kavuşması olabilir. Yurt dışı, yurt dışında çalışan bir kişi olabilir. Ya da temelli oraya yerleşti, yıllar sonra geldi. Böyle bir kavuşma da olabilir. Güzel bir kavuşmanız var. Ee, bir şeyin hayalini kurmuşsunuz ve bundan hiç vazgeçmemişsiniz. Bu hayalim gerçekleşirse e, şunu şunu yapacağım diyeyim ahtlar. Yani bayağı bir e, ahtım olsun bunu yapacağım, ahtım olsun şunu yapacağım gibilerinden ve bu hayaliniz gerçekleşti mi çok ciddi boyutta mutluluk gözyaşları da döküsünüz. E, bence şu ara perde açılmış sahne sizin. Bu hafta çok yoğun olabilirsiniz. E, bu hafta başarılara imza atabilirsiniz. Bu hafta yeni teklifler gelebilir. Çünkü bu haftanın döngüsü hep teklif olarak. Farkında mısınız? Ve sizin artık e, hayatın tadını çıkartmanız gerekiyor. Değişmeniz, dönüşmeniz gerekiyor. Tam da zamanı bu. Yani birçok sürpriz gelişme olmuş hayatınızda. Ve bunları bu hafta hepsini yaşadığınıza göre bence değişim ve dönüşüm zamanı gelmesi lazım. Ha, aile mevzularınız olabilir. E, duygularınız karışmış olabilir. Bazı kısıtlamalar yaşıyor olabilirsiniz. Mesela arkadaşlarım hepsi gezmeye gitti. Benim ailem izin vermedi. Ya da arkadaşlarım bir seyahate çıktılar. Bu tamamıyla iş içindi. Ama benim ailem izin vermedi. Böyle kısıtlamalarınız da olabilir. Ama siz ters düştüğünüz konuları bilinçaltınıza yerleştirirseniz işin içinden çıkamazsınız. Sadece ne yapacaksınız? Kararlı olacaksınız. Ben şu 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 işimi çözeceğim abi, bitireceğim deyip yapmanız gerekiyor. Hepsi bu. Yani şimdi yapmak vardır, etmek vardır, gitmek vardır, gelmek vardır. Bunları e, iyi bilmek lazım değil mi?
Arkadaşlar bu da sizin tabağınızın içi. Sizler de benimle beraber görün sevgili akrepler. Ee, öncelikle şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, hayalini kurduğunuz bir şey var. Ee, bu hayalini kurduğunuz şey neyse, hangi mevzuyla ilgiliyse hiç önemli değil. Ee, bunu gönlünüze göre yaşayacaksınız. Sadece e, akrep burçları, yengeç burcu, bir de ikizler burcu. Bunların enerjisi sizi yoruyor. Yani onlarda bir negatif enerji hissediyor olabilirsiniz. Bu da sizi yoruyor olabilir. Herkese koştuğunuz bir dönemde, yani değilsiniz ki benim de bir derdim var, derman olacak kişi kim? Bakın, e, çok uzun boylu değil, çok kısa boylu değil, yüzü gözü böyle temiz, böyle hafif kirli sakalı olan bir kişi. Bu size derman olabilir. Bu kişi göründü, size derman olabilir. Belki size bir teklif gönderebilir. Bu teklifle beraber kem gözlere dikkat edin. Çünkü bu öyle böyle bir teklif değil. Hayırlı bir teklife, hayırlı bir habere benziyor. Ee, bu hafta kazançla giderin arasında kalacaksınız. Ee, önce kazancınızı listeleyip sonra giderinizi listeleyeceksiniz. Ve bakacaksınız ki kazanç çok, gider daha çok. Aynı evin içerisinde iki kişi, üç kişi, dört kişi, beş kişi çalışıyor olabilirsiniz. Evet, kazancınız güzel ama gideriniz de çok. Yani bu haftaki konunuzdan biri bu olacak ve bir masaya oturduğunuz zaman her kafadan bir ses çıkacak. Ama siz bu hafta gizli saklı ne varsa hepsini masaya yatırırsınız. Yani değilsiniz ki geçmişten bugüne biz çok şey yaşadık, çok şey, çok badireler atlattık ve bugün bu seviyeye geldik. Kim demiş zor kolay diye? Zor zordur abi, kolay da kolaydır. Ama e, bu kazancın olması aynı anda giderin iki misli olması sizi bir hayli üzecektir diyebilirim. Ve açık açık konuşulacak konulardan biri. Enerjisini değiştirme kararı alan sevgili akrepler, öncelikle lüzumsuz konuları bir arkaya bir atın. Şu an bereketli kapılar açılı. İşinizle alakalı sürpriz gelişmeler var. Çok sabrettiniz. Sabrınız çok büyüktü ve e, bu sabrınızın karşılığını alacaksınız. İki kişide ya da üç kişide paranız var. Bu elinize geçmiyor. E, bu para elinize geçtiği zaman çok farklı davranışlar sergileyeceksiniz. E, üstünüzdeki o stresi atacaksınız ama e, dikkat edin, hatalı iş yapmayın. Yani hatalı iş, iş işten geçtikten sonra olur. Buna dikkat etmeniz gerekir. Biriyle bir hesaplaşmanız var.
Ciddi boyutta bir hesaplaşmanız var. Ee, yarına bıraktım ama o kişinin yanına bırakmam dediğiniz bir hesaplaşmadan bahsediyorum. Çünkü e, bu kişi sizin düşüncelerinizi alt üst eden bir kişi. Sivri zekalı olabilir, kurnaz olabilir. Yani bu kişiye dikkat edin. Bu hesaplaşma her neyse buraya dikkat edin diyebilirim sevgili akrepler. Bakalım haftalık e, kahvenizde, gündeminizde neler var? E, şey kahvenize baktık, bir de tarotlarınıza bakalım. Bu gündeminizde neler neler var. Evet, gündeminizde şöyle bir şey var. Kadersel konular. Ee, evlenmiş, ayrılmış, nişanlanmış, ayrılmış, ilişki yaşamış, ayrılmış, uzun ya da kısa hiç önemli değil. Yeni döngünüzde bir kadersel problemler var. Yani e, benim hayatım hep böyle mi gidecek? Ben hep sıkıntı mı yaşayacağım? Bir türlü mutlu olamayacağım mı? Bütün kapılar neden benim üstüme kapandı? Önümde bir sürü hedeflerim vardı ve ben hiçbir, hiçbirine ulaşamadım. Sürekli ikinci, üçüncü, dördüncü kişiler hep engel oldu benim hayatıma. Bu da benim sabrımı zorladı dediğin bir dönemdesin. Biraz daha çabalaman lazım. Biraz daha mücadele etmen lazım. Özellikle hayatını alacağın kişiyi başta tepeye çıkartıp sonra indirmemen lazım. Bu da sende kısır döngüye yol açıyor. Mahkemesi olan arkadaşlarım, mahkemenizle ilgili güzel gelişmeler e, aktif oluyor. Belki bir velayet davası, belki bir kimlik davası, belki e, bir nafaka davası, belki maddi manevi bir tazminat davadır. Belki haksızlığa uğradığınız bir konuda artık haklı olduğunuz görülmüştür. Bununla bir davadır. Netice itibariyle elinize son hamlelik bir belge geliyor ve bu belgeyle beraber e, kısa ya da uzun vadeli bir yolculuk, bir seyahatiniz görünüyor ve bundan sonra e, bayağı bir güneş sizin için de doğuyor diyebilirim. Evine evcil hayvan almak isteyen arkadaşlarım, dikkat edin, çocuklarınızın içerisinde e, çok böyle toza, kıla, e, tüye alerjisi olan çocuklarınız vardır ve siz bunu bilmiyorsunuzdur. Belki aldınız, bilmiyorum. Çocuklarınız böyle bir sıkıntı yaşıyor ise buna dikkat etmeniz gerekir sevgili akrepler. Önünde iki seçenek olan akrepler. Birinci seçenek yaranmak için, ikinci seçenek de adalet için. Şöyle bir şey. Öncelikle e, kendi gerçeğinizden vazgeçtiniz. Kimin için? Buna bir değinin. İkincisi de hangi konuda adaletsizliğe uğradınız? Buna bir değinin. Ve bu hafta ikisinin cevabını bulacaksınız ve beklediğiniz bir haber varsa, olmasını istediğiniz, hayatınızda aktif olan bir şey varsa bu hafta size bununla ilgili çok güzel müjdeli bir haber geliyor. Bu haberler sizi yola düşürebilir. Bu haberler sizi eğlence merkezlerine götürebilir. Bu haber sizi tuttuğunuzu altın edebilir. Yani öyle bir haberden bahsedeyim ki resmen yerle gök arasında şu kadar bir mesafeden bahsediyorum.
Çekilişin şartlarını söyledim arkadaşlar. Unutmayın. E, katılım sağlayın. Bol bol kişiye gönderin ki sizin e, kazanmanız garanti olsun. Hoşça kalın.